Arkadaşlar merhaba. Benim adım İbrahim Çiçek. Çağlayan Adliyesi'nde savcı olarak görev yapıyorum. 32 yıllık savcıyım. Hocamla biz Dicle Hukuk'tan tanışıyoruz. Kendisi burada ders veriyordu ama Dicle Üniversitesi Hukuk Fakültesi'ne ders vermeye gelirlerdi. Hatta uçakla gelip ders verirlerdi, geri dönerlerdi. Biz de kendilerine uçan profesör derdik. Şimdi Çağlayan Adliyesi'nde çalışıyorum. 32 yıl savcıyım dedim.
Nerelerde bulundunuz?
Bu konuda Efendim?
Kendini tanıtın. Nerelerde bulundunuz? Kısaca tanıtın kendinizi.
Evet, Mesleğe 97, 92 4 yılında Bozkurt'ta, Kastamonu Bozkurt'ta başladım. Ondan sonra Hatay Samandağ, daha sonra Bingöl, Bingöl'den sonra Aydın Nazilli, Aydın Nazilli'den sonra Şişli, daha sonra adliyeler birleşince Çağlayan Adliyesi'ne geçtik. Bu şekilde mesleğin sonuna geldik. Hocam ve avukat hanım rica ettiler. Adli sicil konusunda bilgilendirme yapayım size. Bu konuda yazmış olduğum bir kitap da var. 3 baskı yaptı. Dilim döndüğü kadarıyla size anlatayım tabii. Hocalık çok zor. Yargı görevi yapmaya benzemiyor. Şimdi adli sicil nedir? Halk arasında sabka kaydı dediğimiz şeye adli sicil diyoruz. Adli sicil gerek Türk mahkemelerinde gerekse Türk vatandaşlarının yabancı mahkemelerinde aldıkları kesinleşmiş kararların kaydedildiği bir sistem. Bunun temeli Adli Sicil Kanunu ve Adli Sicil Yönetmeliğidir. Bu kayıtlar Adalet Bakanlığı'nın bünyesinde Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü'nde tutulmaktadır. Bu kayıtlara vatandaşlar E-Devlet üzerinde ya da bulundukları yerin adliyesinden müracaat edip alabiliyorlar. Ancak avukatlar veya vekaletle o adli sicil kaydı istendiği zaman vekalete özel yetki konulması gerekiyor. Adli sicil kaydı alabilir diye. Çünkü biliyorsunuz adli sicil kaydı bir insanın geçmişini anlatan kayıtlar gizli olduğu için bu şekilde verilebiliyor. <clears throat> Şimdi adli sicil sistemi Osmanlı döneminde 1917 yılında adli sicil nizamnamesiyle kurulmuş. Bazı kanunlar Osmanlı döneminden Cumhuriyet dönemine geçişte devam etmiş. Bu adli sicil nizamnamesi de 1944 yılına kadar Türkiye'de Uygulanmaya devam etmiş. 1947'de yeni bir adli sicil kanunu çıkarılıyor. Daha sonra bu yetersiz, yetersiz kalınca 1990 yılında tekrar bir adli sicil kanunu çıkarılıyor. Tabii daha sonra son işte 2020, 2002-2003 yıllarında başlatılan kanunların yenilenmesi, millileştirilmesi adı altında bütün kanunlar değiştirildi. Bu sırada 700 eski ceza kanunu da yeni ceza kanununa değiştirildi. Kanunlar yenileştirildi. Burada hocam kusura bakmayın şöyle bir eleştiri getireceğim. Türkiye'nin bir beyni, bir geçmiş içtihatları ve şeyi tamamen çöpe atıldı. Bu değişiklikler bana göre Türkiye'ye yapılmış en büyük kötülüklerden biriydi. Yani daha fazla bir şey söylemek istemiyorum bu konuda.
80 yıllık külliyat bir kenara bırakıldı.
Şimdi tabii <clears throat> kanun değiştirmesinin sebeplerinden biri bu kanunlar işte toplama alınmış, başka yerden almış, milli değil. İşte bazı tabirler anlaşılmıyor. Bu şekilde bir değişiklik yaptılar ama bence hocam bilmiyorum ne düşünür ama bence bir kötülük yapıldı Türkiye'ye. Yani bu 80 yıl boyunca müthiş bir içtihat bankası vardı Türkiye'de. Onların tamamı çöpe atıldı ama yeni jenerasyon eski jenerasyon gibi yani köklü ve sürekli uygulanabilecek içtihatları yapamadı. İçtihatlar sürekli değiştiriliyor. Neyse bu konumuz değil. Konumuz adli sicil. Şimdi adli sicil kaydı gidiyorsunuz. Adli sicil kaydı alıyorsunuz. Bu adli sicil kaydı nasıl okunur? Yani hukukçularda, özellikle avukatlarda bu adli sicil kaydının okunması ile ilgili bir sıkıntı var. Şurada bir tane adli sicil kaydı var. Bunu yansıtabilir miyiz? Bilmiyorum nasıl yapabiliriz.
Elden ele dolaştıralım isterseniz arkadaşlar. Oradan görsün.
Fiktif değil mi? Yok, o fiktif. Sadece bu fiktif bir şey değil mi? Gerçek değil.
Evet. Yani görülebilir. Sıkıntı yok burada.
Hı.
Kişisel bilgiler yok.
İşi de değil. Onların hepsi gerçek. Bu fiktif.
Evet.
Evet.
Onu
Fotoğrafını çekip mi yükleyelim? Nasıl yapalım?
nasıl yapayım burada?
Başlayayım herkes görsün.